Nasılsınız?
Teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Sorumuz şu. Parasızlık sebebiyle yapamadığınız bir şey var mı?
Çok şey.
Mesela
İçinde boğuluyorum. Maddiyat. Kiradayız. Enflasyon çok yüksek. Kiralar yüksek. Maaşlar düşük. Emekli maaşı alıyorum eşimin. Çok düşük yani. Bir e, enflasyona bak, bir de maaşa bak. Hiç terazi uyumsuz.
ne kadar maaş?
Ya şimdi tabii eşimi kaybettiğim için o e, eşimden kalan maaş, çok fazla konuşmak yani onun gibi bir şey belli zaten, emeklilerin maaşları belli ama kurtarmıyor.
beş altı bin.
Kurtarmıyor. Bugün marketlere bakın, kiralara bakın. Olmuyor ya. Çok zor.
Kaç çocuk?
Eşimi kaybettim, yalnızım ben.
Duygulanıyorsunuz.
Evet.
Kaç çocuk var?
Ee, çocuğum yok. Ee, iki tane öveyler var. Eşimin evi var. Ama bırakmıyorlar oturayım. Övey oğlum bırakmıyor oturayım. Haksızlık çok. Hangi birini sayacağım ki? Tek başına kadın başıma mücadele veriyorum. Ama olmuyor. Zor yani. Cumhurbaşkanı bana yardım etsin.
Ek iş falan yapıyor musunuz?
Ben evet ben Cumhurbaşkanımdan destek istiyorum. Bana yardım etsin. Ben hak hukuklarımı alamıyorum. Eşimin tarafı oturmuş benim hak hukuklarımın üstüne. Övey oğlum bırakmıyor ben evimde oturayım. Yani eşimi kaybetmenin acısı bir yanda, maddiyat sıkıntısı bir yanda. Eşimin oğlu bir de yani kendi kabul vermeme hali var.
Bir mirası size vermeme hali var.
Ha, beni borç batağına batırma derdindeler.
Evet. Peki ne iş yapıyorsunuz ek olarak?
Adam öldü bu da ölsün. Adam öldü bu da ölsün, mirasımızda ortak olmasın.
Ne iş yapıyorsunuz ek olarak?
Şu an hiçbir iş yapmıyorum. Ee, kira.
Eviniz kira mı? Nasıl geçiniyorsunuz?
Çok zor.
Kira ne kadar?
Beş.
E sizin olsa olsa altı yedi bin lira.
Zor.
Buna iki bin lirayla mı geçiniyorsunuz?
Zor. Askıda ekmek alıyorum.
Hadi ekmeği askıdan aldınız. Et, süt, yumurta.
Yani e, öyle her şeyi alamıyorum zaten. Alamıyorum öyle.
Bana bir akşam yemeğini söyler misin?
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey. Hmm, Çok şükür annem, yani annem yanıma geleli ne kadar oldu? İki haftadır annem yanıma geldi. Belediye anneme yemek veriyor engelli olduğu için. Şimdiye kadar annem kardeşlerimin yanındaydı. İki üç haftadır annem yanında. Belediyeden gelen bir yemek var. O da tek kişilik. İyi kötü idare ediyoruz.
Belediyeden gelen tek kişilik yemeği anneyle paylaşıp karnınızı doyuruyorsunuz.
Evet.
Aldığınız maaşı da kiraya veriyorsunuz.
Evet.
Aha hasta oldunuz, aha ayakkabıya ihtiyacınız oldu, bota ihtiyacınız oldu.
Bak şimdi e, dava, davalarım var. Sıkıştım, kiramı ödemeye sıkıştım. Götürdüm yüzüğümü satayım dedim, kiraya yatırayım. Evlilik.
Yüzüğünü satıp kiraya.
Evet, evlilik yüzüğümü satayım kiraya yatırayım. Ama o da kurtarmadı.
Şimdi gidip bankayla görüşeceğim. Bana yardımcı olsunlar.
Hiç akşam oturup da bu ne biçim bir kader deyip
Oo, ben on yıldır dedim bak şu saçlarım boşuna beyaz olmadı. Eşimin ailesi çektirdi çektirdi. Halen de çektiriyorlar bana. Ben haklarımı helal etmiyorum onlara. Haklarım onlara haram olsun. Şu an o övey oğlum vermiş kiraya. Dörtte biri senin diyor. Kaça kiraya vermiş? Bana her ay gönderdi bir milyar iki yüz elli. iki, üç.
saçlarımızın beyazlama sebebi benzer.
<laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Ama benim çok çekmekten.
Ben de çok çektim.
Eş, aa, eşimin ailesinden çektim. Ben onlardan çektim.
Ben konuşmayayım.
<laughs> Aynen hiç.
Benim de saçlar beyazladı.
Aynen en iyisi hiç o defteri açmayan da yara derin ama ben Cumhurbaşkanımdan yardım istiyorum. Bana yardım etsin.
Akşam olur.
Sahip çıksın. Sahip çıksın. Ben gücüm kalmadı yani ya gücüm yetmiyor artık ya. Tek başıma yoruldum. Bir de beni bu halimle de rahat bırakmıyorlar. Bir sürü soru.
Polise molise gittiniz mi?
Gittim. Gittim. Bir de bu halimle de saldıranlar, kavga edenler, tartışanlar, beni evden çıkarmak isteyenler. Bunlar da ayrı bir cabası var. Ben Cumhurbaşkanı bana yardım etsin. Ben Cumhurbaşkanı'ndan yardım istiyorum.
Yargıdan değil.
Ben Cumhurbaşkanı'ndan istiyorum. Ben Cumhurbaşkanı sesimi duysun.
Efendim,
Gelsin bana yardım etsin. Çünkü ben maddiyasızlığın içinde boğuluyorum tek başına.
etrafınızda böyle çok kadın var mı konuda komşuda?
Kadın olsa ne olacak? Herkes kendine ya. Herkes kendine. Kimsenin kimseyi görmediği bir zamanda ya. Şu an var ya fakirler eziliyor, garibanlar eziliyor, kimsesizler eziliyor. Yani güçlü olanlar eziyor da eziyor zaten. Güçlü olanlar yoksulları eziyor. Biz eziliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sizi yayınlayacağız.
Yayınlayın beni. Yayınlayın. Ben çok eziliyorum.
Tamam.
Kurtarsın beni. Cumhurbaşkanı beni kurtarsın, bana yardım etsin.
Okey.
Benim davalarımda her şeyime ben onu bana destek göndermesini istiyorum.
Ki neden mi?
Neden iyi değilsin?
Kiralar başını almış gitmiş, mutfaklarda yangın var. Öğrencileri olanlar yani bir besleme koyamıyor. Buna hükümet bir dur demesini gerekmiyor mu? Hani kiralarda indirim yapacaktı. Nerede bu? Hep insanların gözü. Benim emekli maaşım kiramı karşılamıyor. Ee, bir et alamıyorum evime. Ne olacak bu gidişatın sonu? Ne, bunları yayınlayın başımızdakiler, yani buna bir çözüm olsun. E, etiketler birbirini tutmuyor. Markette markete bakıyorsun hep farklı. Herkes kendi kafasına göre bir fiyat belirliyor. Piyasa serbest. Adam istediğini yapıyor. Bizim Türk milleti de fırsatçı. Yani bunlara da fırsat gerekiyor. Böyle gider mi bu işin sonu? Hırsızlıklar çoğaldı, boşanmalar çoğaldı, cinayetler çoğaldı. Bunlara bir el atsın başbakan. Yeter artık yani, dayanacak gücümüz kalmadı. Gerçekten de kalmadı. İsyan ediyorum. Yani mutsuzum. Çok mutsuzum çünkü Yaşamıyoruz yani. Buna yaşamaksa ya- yaşamak deniyorsa değildir bana göre. Yaşamıyoruz. Ben evime bir alışveriş yapamıyorum istediğim gibi. Canımın istediğini alıp yemiyorum. Bakıp bakıp geçiyorum. Nerede ucuz şey var on tane market geziyorum. Maalesef bulamıyorum.
İşte diyorlar ki Avrupa'da markette raflarda bir şey yok. Oradakiler hiç bakamıyor da diyorlar.
Ya bırak Allah aşkına. Türkiye'nin her şeyi var ama her şey pahalı pahalı pahalı. No, kat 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 nereye gidiyoruz yani nereye? Nasıl yokmuş?
Çocuk var mı?
Var tabii ki.
Nedir? Çocukları alıp yedirebiliyor musun? Giydirebiliyor musun?
Hayır hayır kendime alıp giydim, çocuklarımdan kalanlarını giydi, giyiyorum, küçük onlara dar gelenleri ben kendim alıp giyiyorum. Bir kıyafet alamıyorum, bir kazak beş yüz altı yüz bin lira, ben nasıl alayım? Alamıyorum. Alışveriş yapamıyorum. İnanın ki benim eti yani Kurban Bayramı'ndan bu yana evime et girmemiş yani çünkü yani inan bak inan gelin dolabımı göstereyim size.
Dört ay oluyor.
Alamıyorum, alım gücüm yok ki benim. Peynir alamıyorum, süt alamıyorum, yoğurt alamıyorum. Bu nasıl, nasıl nereye gideceğiz biz böyle? Yemeyelim mi, içmeyelim mi? Bizim yaşama hakkımız yok mu? Yeter bu kadar yani, duymuyorlarsa ben ne diyeyim?
İşte diyorlar ki AK Partililer videonun altına. Kardeşim diyorlar hainlik yapmayın, biraz dişinizi sıkın. Bütün dünyada durum kötü.
Bütün dünyada kötü de zengin başını aldı gitti, fakir iyice yapıştı tavana. Biz fakirlere yaşama hakkı yok. Ben kiracı adamım. Benim eş, ev sahibim geldi bana yüzde elli, elliden fazla zam yaptı. Benim e, emekli maaşım yedi buçuk. Ben adam bana dokuz milyar, dokuz milyar, milyar zam yapmış. Ben dokuz milyar oldu benim kiram. Ben ne yiyeceğim, ne içeceğim, ne kiraya vereceğim. Benim çocuklarım da benim kiracı işi, yani ben onlar çocukları var. Nasıl onlardan bir yardım bekleyebilirim ki? Kendim onkoloji hastasıyım, çalışamıyorum. Çalışmak istiyorum ama çalışamıyorum. Sağlık sorunlarım olduğu için yapamıyorum.
Peki devlet ilaçları, tedaviyi tam olarak karşılıyor mu?
Vallahi şimdi eczaneye gittim, ilaç yazdırdım. Ee, yirmi yedi lira reçete parası çıktı. Onu da bizden alıyor. Raporlu ilacımdan da kesiliyor. Ben e, benim ilacı da yok yani, o türün ilacı da yok. Ben kullan ilaç ilacı da yok. Sürekli altı ayda bir bıktık kardeşim, yeter artık, gerçekten de yeter yani, gerçekten. Buna bir çözüm bulsunlar.
Soruyorlar videonun altında oyu kime verdin diyorlar.
Vallahi Kemal'i de gelse aynı, Tayyip'i de gelse aynı.
Sen Kemal'e mi verdin oyu?
Hayır bak, Kemal'i de gelse aynı, Tayyip'i de gelse aynı. Yani bir an önce bu fiyatların düşmesi bizim gayemiz. Benim için bak, Cumhurbaşkanı olsun, Kemal Kılıçdaroğlu olsun fark etmez ama önemli olan benim yani bu ülkede yaşama hakkım olmalı. İstediğimi alıp yemem, kiramı düzgün şekilde ödeyip insanlara mağdur olmamak, kendimi mutlu hissetmek. Çok mutsuzum ben.
Bu nereye gidecek bu gidişat? İn, yani inanın ki artık insanlar her ya ayrılan çok, ya cinayetler çok, ya yani boşanmalar git başını aldı gitti.
Sana desem ki sabah olduğunda bu üç siyasetçi görevi bırakmış olsa desem kimi söylersin?
Ülkeyi iyi yönet, yönetmeyenler gitsin.
Mesela.
Onu siz biliyorsunuz. Ben söylemeyeyim, deşifre olmayayım.
Söyleyin canım.
Bu ülkeyi kim daha iyi şey, Kemal Atatürk'ten başka iyi bir cumhurbaşkanı gelmedi bugüne kadar. Herkes benim ülkemi niye parsel parsel satıyor? Ha? Benim ülkemi parsel parsel satmasın. Benim Türk insanlarım alsın. Fiyatlar düşük olsun, bizim Türklerimiz alsın, değil mi? Yabancı uyruklu insanın benim ülkemde ne işi var? Bu vatanı biz almak için ne kanlar döktük. Ne canlar verdik. Ne savaşlar kazandık. Ama bizim ülkemizi parsel parsel. Suriyelisi burada alıyor maaşını. Mutfak masrafı veriliyor. Ekonomi, e, gıdası veriliyor. Ben, benim vatandaşıma niye verilmiyor? Ben şimdi bir şey söyleyeceğim ne?
Lütfen söyle.
Ya ya söyle.
Yayınlamam ben.
Yok sö söyler yayınlarsın. Sonra beni beni bak beni tutuklarlar cezaevine <laughs> sokar.
Söz yayınlamam. Söyle yayınlamam.
Ya kardeşim geçen Şema Dövücü buraya geldi. Diyor ki işte gelin yanıma. Ben gittim burada Sancaktepe Belediyesi'ne başvurdum. Geldi evime baktı bana yiyecek. Ben AK Partili mi olmam gerekiyor? Allah evet AK Partili mi olmam gerekiyor?
Yardım almak için.
AK Partili değilim. Cumhuriyetçiyim. Cumhuriyet kadınıyım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür